Şöyle bir düşünelim. Atalarımız koskoca okyanusları sadece yıldızlara bakarak nasıl aştı? Bugün insanlığın yön bulma serüvenine, o ilk yıldız gözlemlerinden cebimizdeki uydulara uzanan inanılmaz yolculuğuna dalıyoruz. Peki bu devasa sıçrama nasıl oldu? Yani insanlık gece gökyüzünün gizemini çözmeye çalışmaktan bir ekrandaki o tanıdık mavi noktaya bakmaya nasıl geçti? İşte bu geçişin arkasında binlerce yıllık akıl almaz bir macera yatıyor. İnsanlık tarihinin çok ama çok büyük bir bölümünde yön bulmak, doğanın kendisini bir harita gibi okumak demekti. Bu öyle hobi falan değildi, bu hayatta kalmanın ta kendisiydi. Şimdi ise o destansı zorluk tek bir dokunuşla çözülüveriyor. Ama biz buraya nasıl geldik? İşte bu hikaye, insanlığın en büyük maceralarından biri. Hadi gelin bu yolculuğa hep beraber çıkalım. Yolculuğumuz, ilk cesur denizcilerin yeryüzünü ve gökyüzünü birer pusula gibi kullandığı çok eski zamanlarda başlıyor. Biliyor musunuz, işin en inanılmaz yanı farklı kültürlerin devasa okyanusları aşmak için geliştirdiği aletsiz yöntemler. Mesela Polinezyalılar dalgaların hareketini, kuşların uçuş yönünü okuyordu. Antik Yunanlılar gözlerini gökyüzüne dikip büyük ayı gibi takım yıldızlarını takip ediyordu. Vikinglerse fırtınalı denizlerde muhtemelen efsanevi güneş taşlarıyla yollarını buluyordu. Hatta bakın, en eski yöntemlerden birini siz de hemen şimdi deneyebilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey bir çubuk ve biraz sabır. Yere dik bir çubuk saplayın ve gölgesinin ucunu işaretleyin. Bu sizin batınız. Bir on beş yirmi dakika bekleyin, gölge hareket edince yeni ucunu işaretleyin, bu da doğu. Batıyı solunuza, doğuyu sağınıza alınca artık tam olarak kuzeye bakıyorsunuz demektir. Harika, değil mi? Tabii ki gökyüzünün en güvenilir yol göstericisi kutup yıldızıydı. Yüzyıllarca denizcilerin en sadık dostu oldu. Ama bir sorunu vardı. Sadece gece ve sadece bulutsuz bir gökyüzünde işe yarıyordu. İşte bu doğaya olan bağımlılık, bulutlu bir gecede ya da fırtınalı bir denizde ölümcül olabiliyordu. İnsanlığın görünmeyeni görünür kılan bir icada ihtiyacı vardı. Ve o icat Çin'den geldi. Suda yüzen, mıknatıslı basit bir iğne. Manyetik pusula tam bir teknolojik devrimdi. Pusulanın yarattığı farkı anlatmak için geceyle gündüz demek en doğrusu olur. Öncesinde denizciler adeta kıyı şeridine zincirlenmişti. Hava kapattı mı macera biterdi. Pusuladan sonraysa okyanuslar birer otoyola dönüştü. Hava nasıl olursa olsun yollarını güvenle bulabiliyorlardı. Bu, keşifler çağının kapısını sonuna kadar açan anahtardı. Bu yüzden pusula sadece yeni bir alet değildi, çok daha fazlasıydı. İnsanlığın psikolojisinde ve ufkunda derin bir değişimdi. Artık o korkulan ufkun ötesine yelken açmak için gereken o özgüvene sahiptik.
Ancak pusula bile tek başına yeterli değildi. Denizde sayısız cana ve servete mal olan ölümcül bir bilmece daha vardı. Şöyle ki, kuzey-güney konumunuzu yani enleminizi belirlemek nispeten kolaydı. Kutup yıldızının ya da güneşin gökyüzündeki yüksekliğine bakmak yeterliydi. Denizciler bunu yüzyıllardır yapıyordu zaten. Ama asıl sorun boylamdı. Yani doğu-batı konumunuz. O tam bir muammaydı. Boylamı yanlış hesaplamak, varış noktanızı yüzlerce mil kaçırmak anlamına gelebilirdi ve bunun çözümü gökyüzünde değil, zamanda gizliydi. Sorun o kadar büyüktü ki İngiliz hükümeti ortaya devasa bir ödül koydu. Ve bu büyük teknoloji yarışını bir gökbilimci değil, dahi bir zanaatkar, bir saatçi kazandı. John Harrison'ın on yıllar süren mücadelesi, denizin ortasında bile zamanı kusursuz bir şekilde ölçen o meşhur deniz kronometresini icat etmesiyle son buldu. Harrison'ın saati kelimenin tam anlamıyla okyanusları evcilleştirdi ve navigasyonu kesin bir bilime dönüştürdü. Navigasyon artık hassas bir bilim olduğuna göre yirminci yüzyıl fiziksel aletlerden görünmez bir ağa doğru nefes kesici bir hızlanmaya sahne oldu. Ve yirminci yüzyılda her şey baş döndürücü bir hızla değişti. Bir asırdan daha kısa bir sürede basit radyo sinyallerinden gemilerin sisin arkasını görmesini sağlayan radara, oradan da yörüngeye yerleştirdiğimiz navigasyon uydularına geçtik. İşte o uydulardan ilki Sputnik, kilit noktaydı. Bilim insanları onu izlerken bir aydınlanma yaşadılar. Eğer biz uydunun yerini sinyalinden bulabiliyorsak, o zaman uydu da bizim yerimizi bulabilir. İşte bu fikir G P S'in temelini attı. Peki tüm gezegeni kapsayan bu kusursuz sistemin sihirli sayısı ne? yirmi dört. Evet, yirmi dört. Bu, küresel konumlandırma sisteminin yani G P S'in dünyanın her köşesinde sorunsuz çalışması için gereken minimum uydu sayısı. Ve işte bu da bizi binlerce yıllık bu inanılmaz yolculuğun sonuna, yani avucunuzun içine geri getiriyor. Yani bir dahaki sefere yolunuzu bulmak için telefonunuzu açtığınızda, ekranınızdaki o basit mavi noktanın Polinezyalı denizcilerden yörüngedeki atom saatlerine uzanan binlerce yıllık insan zekasının bir sonucu olduğunu unutmayın. Ve bu bizi son bir soruya getiriyor. Dünya cebimize sığmışken acaba dünyanın kendisini okumayı unuttuk mu? Bu teknolojik yolculukta ne kazandık, neyi geride bıraktık? İşte bu gerçekten de üzerine düşünmeye değer bir soru.